Türk-İş Ege Bölge Başkanı Hayrettin Çakmak ismim. O gün de geldim, açıklama yapmıştım ve akabinde arkamda duran arkadaşlarımın iş akdisi oldu. Konuştuğumuz halde iş akitlerimizi feshettiler. Bugün ve başladığımız günden bu tarafa diyaloğu asla kapatmadan, müzakereyi asla kapatmadan yolumuza devam etmenin hedefinde olduk. Ama arkamızdaki arkadaşlar işten çıkartıldı. Ve bunun arkasının geleceğini biliyoruz. Bir diyalog kapısı yakaladık. Yakaladığımız için bugün dedim ki işbaşı yapacağız, geleceğiz, bu diyalog kapısını hep birlikte müzakere edeceğiz. Ne yapacaksak hep birlikte karar vereceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Onun için ben fazla olayı uzatmayacağım. Fazla da demagoji yapmayacağım burada. Şube başkanımızla birlikte, temsilci heyetimizle birlikte ben Alper Bey'in yanına çıkacağım. Bu konuyu biz çözmemiz lazım. Bu konuyu yönetim çözmesi lazım. Bu konuyu hep birlikte çözmemiz lazım. El ele verip çözmemiz lazım. Dışarıdan birileri gelip de bu konuyu bizim için burada müzakere etmez, çözmezler. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Onun için sabrınızı istiyorum. Sabırlar diliyorum. Dışarıdaki arkadaşlarımıza da metanetlerini diliyorum. En büyük kırmızı çizgim bu gece burada oluşumun sebebi işten atılan arkadaşları geri iadesi. Birinci kuralım budur arkadaşlar. Ben önce bunun için çıkacağım yukarıya. Görüşeceğim. Görüşeceğiz. Hep birlikte görüşeceğiz. Hep birlikte tekrar konuşacağız. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunun altında başka bir şey aramayın. Lütfen ve lütfen. Şubenize güvenin, temsilcilerinize güvenin, bizlere güvenin. Biz birbirimizi anlamazsak birileri bize bir şey anlatamaz. Doğru mu arkadaşlar? Önce biz inanacağız. İnandığımız sürece inancımıza iman katarız, yolumuza devam ederiz. Tamam mı arkadaşlar? Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.